Meyve yediniz ve tabağınızda kaldı. Bu elmaları çöpe mi atacaksınız? Ben atmıyorum. Bunu şimdi elma sirkesine dönüştüreceğiz. Benim elimde kalan dört dilim elma. Göz kararı yaptığım için nokta atışı ölçüler veremiyorum ama dört dilim elma için yaklaşık bir çay kaşığı bulgur, baş parmağınızın ucundaki boğum kadar diyelim ölçü olarak ekmeğin dış yüzeyi, birkaç tane nohut. Benim uyguladığım biraz göz kararı ama bu ölçüleri yaklaşık değerlendirerek çoğaltıp daha fazla elma sirkesine sahip olabilirsiniz. Bu elma değil de ayva da olabilirdi. Küçük küçük doğradığımız elma ya da ayvaları bulgur, nohut ve ekmeğin dışı ile birlikte ben pet şişe kullanacağım. Uygun olan cam kavanozdur. Elma, ayva ya da armudumu kabıma aktarıyorum. Şimdi iki tane nohutumu atıyorum. Bir küçük parça ekmek dış bölgesine atıyorum ve bulgurumu içine aktarıyorum. Bütün malzemeleri pet şişeme ekledim. Ama siz dediğim gibi cam şişede yapın ya da cam kavanozda, en sağlıklı olan odur. Benim şişede yapma amacım çalkalaması kolay olması. Malzemelerin üzerine geçecek kadar içme suyu ekliyoruz. Bir parmak kadar geçsin. Bu karışımı her gün üzerinde küf, paf ne diyorsanız adına birikmesin diye şu şekilde çalkalayacağım. Ben <laughs> kaşıkla uğraşmamak için pratik olması açısından pet şişeye koydum ki tembel işimi yaptım nedir? yirmi gün sonra sirkemiz artık kullanıma hazır olacaktır. Şaraplaşmaması için bu sirkenin süzme işlemi bittikten sonra çay kaşığımızın ucuyla çok az bir miktar şeker ve çok az bir miktar tuz kullanacağız. Tabiatın bize sunduklarını çöpe atmak yerine bu ve benzeri şekilde değerlendirmek karmalarımızın oluşumuna da engel olacaktır. Görün bakın, çöpe atmak yerine değerlendirmek iç dünyanızda nasıl bir rahatlama, huzur, mutluluk getirecektir. Gönlümüzde mutluluk ve huzur, soframızdan bereket eksik olmasın. Afiyet olsun, hoşça kalın.